Tam 5 tane el emeği sürmene bıçağı. İşte dünyanın en keskin bıçağı. İşte her eve, herkese lazım bıçak seti. Bıçaklarımızın sırt kalınlığı 3 milimdir. Ucundan sapına kadar tek parça yekpare çeliktir. İhtiyacınız olan tüm bıçaklar bu setin içerisinde. Setimizin içerisinde yer alan bıçaklarımız dünyaca meşhur ustalar tarafından el emeğiyle özenle imal edilmektedir. 250 yıllık geleneksel yöntemlere bağlı kalınarak tamamı el emeğiyle imal edilen, imalatında T7 çelik kullanılan meşhur sürmene bıçaklarımız yekpare çelikten tek parçadır. Sap kısmında kanserojen madde içermeyen plastik ham madde kullanılmıştır. Bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Kalitesi ve keskinliği herkes tarafından bilinen meşhur sürmene bıçaklarımızı yıllarca güvenle kullanabilirsiniz. İster mutfakta, ister kurbanda etlerinizi, sebzelerinizi kendinizi yormadan dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Bıçak denilince tabii ki sürmene bıçağı. Ne aldatıyoruz ne kandırıyoruz. Ekranda neyi gösteriyorsak onu gönderiyoruz. Üstelik içerisi gözüken şeffaf kargoyla gönderiyoruz. Bıçaklarınızı görerek ve sayarak teslim alacaksınız. İhtiyacınız olan tüm bıçaklar bu setin içerisinde.
Setimizin içerisinde yer alan bıçaklarımız dünyaca meşhur ustalar tarafından el emeğiyle özenle imal edilmektedir. 250 yıllık geleneksel yöntemlere bağlı kalınarak tamamı el emeğiyle imal edilen, imalatında T7 çelik kullanılan meşhur sürmene bıçaklarımız yekpare çelikten tek parçadır. Kalitesi ve keskinliği herkes tarafından bilinen meşhur sürmene bıçaklarımızı yıllarca güvenle kullanabilirsiniz. İster mutfakta, ister kurbanda etlerinizi, sebzelerinizi kendinizi yormadan dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Bıçak denilince tabii ki sürmene bıçağı. Bıçaklarımızın sırt kalınlığı 3 milimdir. Ucundan sapına kadar tek parça yekpare çeliktir. İhtiyacınız olan tüm bıçaklar bu setin içerisinde. Setimizin içerisinde yer alan bıçaklarımız dünyaca meşhur ustalar tarafından el emeğiyle özenle imal edilmektedir. 250 yıllık geleneksel yöntemlere bağlı kalınarak tamamı el emeğiyle imal edilen, imalatında T7 çelik kullanılan meşhur sürmene bıçaklarımız yekpare çelikten tek parçadır. Sap kısmında kanserojen madde içermeyen plastik ham madde kullanılmıştır. Bulaşık makinesinde rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Kalitesi ve keskinliği herkes tarafından bilinen meşhur sürmene bıçaklarımızı yıllarca güvenle kullanabilirsiniz. İster mutfakta, ister kurbanda etlerinizi, sebzelerinizi kendinizi yormadan dilediğiniz incelikte kesebilirsiniz. Bıçak denilince tabii ki sürmene bıçağı. Hemen arayın, bu kampanyamızdan sizler de faydalanın.
İzlenmesi hiç bu kadar kolay olmamıştı. Tırpanını yenilemek isteyenler, satın aldığı tırpanın kalitesinden memnun olmayanlar, aradığında telefon başında yetkili servis bulamayanlar, Yongjia motorlu tırpanla bu tür sorunlardan tamamen kurtulacaksınız. Yongjia motorlu tırpan, tarım ve hayvancılığın telemarketi, etkin pazarlamanın güvencesi ve Türkiye'nin sayılı tarım makineleri üreticisi Barbaros Motor'un servis garantisiyle siz kullanıcılarına şimdi daha iyi hizmet veriyor.
Türkiye'nin neresinde olursanız olun, yedek parça ve yetkili servise ulaşmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Üstelik Yongjia motorlu tırpanla birlikte piyasa değeri 500 TL olan T testereyi de hediye ediyoruz. T testere ile misina ile kesmekte zorlandığınız kalın saplı yabani otları kolayca parçalayabilirsiniz. Yeni tasarımıyla tam bir kullanıcı dostu olan Yongjia motorlu tırpan 52 cc motor gücüne sahiptir. Uzun saatlerce çalışsanız da asla tıkanma ve duraklama yapmaz. Bir depo benzinle çalışma hızınıza göre ortalama 3 saate kadar çalışabilirsiniz. Tarlanızdaki yabani otları yakıp toprağınıza zarar vermek yerine Yongjia motorlu tırpanla otları parçalayarak toprağınız için doğal gübre haline getirin. Şimdi buraya dikkat! Yongjia motorlu tırpan emsallerine göre %25'e kadar daha az yakıt harcar. Yani tırpana ödediğiniz parayı çok kısa zamanda size geri amorti eder. Muadillerine göre hem güçlüdür hem de yakıt konusunda çok daha cimridir. Yongjia motorlu tırpanda kullanıcı rahatlığı ön planda tutulmuştur. Siz çalışırken tüm ağırlığı bizon ekseni etrafında toplar. Saatlerce hiç durmadan çalışsanız bile bel tutulması veya fıtık gibi sağlık açısından önemli hastalıklara karşı sizi korumada yardımcıdır. Bu yüzden belim ağrır mı, belime ağır gelir mi diye korkmanıza hiç gerek yok. Tarım ve hayvancılığın telemarketi Etkin Pazarlama, Yongjia motorlu tırpanı şimdi siz izleyicilerine özel muhteşem bir kampanyayla kapınıza kadar gönderiyor. Üstelik Türkiye'nin neresinde olursanız olun kapınıza kadar da teslim ediyor. Kapıda nakit veya kredi kartıyla ödeme seçenekleriyle de müşterilerine ödeme kolaylığı sağlıyor. Daha bitmedi. Yongjia motorlu tırpanın yanında piyasa değeri tam 500 TL olan T testereyi de yanında hediye ediyor. T testereyle kesilmesi zor olan yabani otların temizliğini yapabilir, hayvanlarınız için kaba yem hazırlayabilir. Bunu yaparken bitkilerinizin vitamin değerinin kaybını da önleyebilirsiniz. Fındık altı, yol kenarı, bağ, bahçe, sera, tarla nerede olursanız olun Yongjia motorlu tırpan size yeter. İster sırt tip, isterseniz yan tip.